Sizlerle Mini Soccer oynayacağız. Hemen başlayacağım. Zaten çok iyi oynamıyorum. Ama ben buradan başta para vurabilirsin. Tamam. Ee, dediğim gibi işte çok kötü, çok yani çok iyi oynamıyorum ama şansımı biraz deneyeceğim. Şu sesi de kısalım biraz. Hmm, dediğim gibi açmak zorundayım. Ses kaydedilmiyormuş. Hmm. Şey, ben acil geçiyorum çünkü sıkıcı ya. Sevme, ben de sevmiyorum ya. İşte YouTuber'lığımda kaçıncı günüm bilmiyorum ama çok fenomen birisiyim biliyorsunuz. Amına ben hiç küfür etmem. Normalde ben hiç küfür etmem. Beni okulda arkadaşlarım bilir. Evet, bu benim biliyorsunuz. Bakın şöyle gönderirsek şöyle, oh my god. Geç lan geç. Kötü oynuyorum dedim ben. Hmm. Al işte amına koyayım ya. Tövbe tövbe, ne diyorum ben. Küfür ettim. İşte dediğim gibi ben iyiyim. Bunu bazı kişiler bilir. Şöyle gol. Sessiz. Ben varım burada. Görkem Babuş var. Golazo. Bu arada benim telefonumdan kasmıyor. O şeyden kasıyor. Oyun telefonumda yoksa çok mu oyun var? Bilemeyiz. Çok mu konuşuyorum amına koyayım ya? Çok mu konuşuyorum lan? Neyse boşver. Şöyle göndersek bence gider oraya. Bak. At şöyle boş gidiyor sen de. Golazo. Golazo. İzleyin lan. Köpekler. Nasıl? Bana bana vuruşu bana. Ünlü takımını yendikten sonra Trabzonspor birinciye yükseldi. Birinciyiz anam. Yine reklam girdi. Boş ver, izleyin izleyin.
Kalbim durmasın asla, dans etmez mi?
Vay vay. Martı scooter. Allah belanızı versin sizin Martı.
Gel. Video çekiyoruz burada. Evet, bu videomuz burada biter.